Yıllar yıllar önce herkesin ilk sevgilisini yaptığı bir oyun vardır. Ve çoğunluğun oyunu Sanalika'dır. Ve benimki de öyle oldu. Bugün yeniden sevgili yapacağız oyunda ama. Nasıl mı? Öncelikle buradan Türkiye'yi seçiyoruz ve Facebook'la bağlan diyoruz. Ve oyun açılmaya başlıyor. Bir hesap yarattıktan sonra evet hemen al. Bu karakteri ben birkaç ay önce açmıştım ama şu an bad boy bir Kenan olmamız gerekiyor. Benimle alakasız. Ne yapmamız gerekiyor burayı? Mutsuz yaparsak eğer ne olacak? Kızlar diyecek ki Kenan niye mutsuzsun diyecekler. Öncelikle gördüğünüz bu karakter bir gideri var mı? Var. Kız nasıl tavlanır? Hiçbir fikrim olmadığı için Google'dan bir araştırma yaptım. Gördüğünüz gibi böyle bir site buldum. Öncelikle diyor ki birinci adım onu tanı, onu mutlu et. Ortak noktalarınızı bulun. İyi bir arkadaş olun. Rahatsız edici olmayın. Öz saygını ve özgüvenini inan bu değil. Muhteşem ol falandı filandı. Dış görünüşüne dikkat et. Banyo yap diyor yani. Cana yakın biri ol. Bunlar bizim işimize yarar. Bunları birer birer uygulayacağım ve onu mutlu edeceğim bir kızı. Oyunumuza geldik ve gözüme bir kız kestirdim. Aynı benim gibi karamsar ve siyah. Öncelikle onu mutlu etmemiz gerekiyor. Merhabalar diyeceğim ve eğer bana cevap verirse konuşmayı ilerleteceğim. Merhaba. İkinci merhaba deyişimiz. Üçüncüyü de derim, sonra bir daha demem. Evet, kız beni umursamadı ve bir tane kız buldum sana. Merhaba deyip konuşacağım onunla. Bu biraz egolu gibi. Ama yine de bunu etkilemeye çalışacağım. Derin çok güzelmiş. Gözlüklerin mi? Gözlüğün demem gerekiyordu. Hayır. Kızla konuşurken elim ayağım birbirine giriyor. TEŞEKKÜRLER. Sen de öyle. Ama sen de güzelsin. Oh, vallahi oluyor sanırım. Arkadaşlar kız beni bıraktı. Ve giderken bana cevap vermeye devam etti. Tanrım durun bekleyelim, yanımıza gelir belki ve bizimle konuşmaya devam ederse bu işin oluru var gibi. Bekledim ya, şu an çıktı kapıdan. Bu muydu lan? Evet buydu, gözlükleri güzel. Güzel değil aslında gözlükleri ama mutlu edelim. Bakın şimdi beni beklediğin için teşekkür ederim derse bu da beni bırak tamamdır deyip üzgün. Şu an kızlara üzgün bir şekilde oynuyoruz. Arkadaşlar isteği atalım. Aha ve bu selam yazdı. Sılım yazmadı salak gibi. Yazamıyorum ki ya. Sanalika'da hiç yazamadım ki zaten doğru düzgün. İyiyim ben de. Kızı etkilemeye çalışıyor. Neydi? İlk kural. Evet. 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 Çok. Sanırım oltaya düşüyor. Eminim. İnşallah ayrı sen Kenan'sın demez bana. İyi bak bence. Baktım. Benimle dalga mı geçiyor? Saçları güzel yapan saç değildir. Kişidir. Yürüme evresindeyiz ve bize cevap white dedi. Sanırım. Yaşın kaç? Düşmedim mi? Tüh. Olmadı.
Şu an biraz yakınlaşmaya başlıyoruz ve ikinci şeyimize geçmemiz gerekiyor. O anda ona bir bakalım. Ve ortak noktalarınızı bulun diyor. Tamam. Nelerden hoşlanırsın? Lan oğlum dur öyle geçme. Kız bulduk. O zaman diğer halimi görsen bize. Göreyim. Tamam. Nelerden hoşlanırsın? Bu kız diğerinden daha iyi. Üstündekilere göre yargılamamak gerekiyor. Küçük iltifatlarla yanına yaklaşırsan him mi? Him ne ya? Yaşını sormam gerekiyor bir de burada. Yaşadığımla bir bağ kurmaya çalışmam gerekiyor. Arkadaşlar 30 yaşında bir kadınla değil. 10 yaşında bir çocukla değil. 17 veya 16 yaşında birisiyle veya benden bir yaş büyük de olabilir, o problemim değil. Olsun düşün. Buradan taliplerimi bekliyorum. 17 senedir sapım desem yeridir. Umurumda mı değil ama yine de bir konuşuyorum işte lan, ne diyorum ben? Tamam bir saniye geliyorum. Bekliyorum arkadaşlar, her zaman bekledim. Hep bekledim. Ama onu beklememiz biraz onu etkiler acaba. Etkiler mi? Etkiler ya. Ve şunu sormam gerekiyor. 16'dan küçükse veya 18'den büyükse bu işin olur gibi yok. Oluru yok. Uzaklaşır ve başka yenilere yelken açarız. Ve üçüncü şeye gelelim. İyi bir arkadaş ol. Şu an rahatsız edici olma, muhteşem ol. Kendini başkalarıyla kıyaslama. Cana yakın birisi ol. Harika biri ol. Kibar ve komik ol. Kibar ve komik olacağız, tamam mı? Kızla hala konuşuyoruz. Sanırım bu kızla da ilişkiyi bağlayacağım. Kız da geldi. Hoş geldin, hoş buldum. İnşallah bu erkek onun arkadaşı değildir. Arkadaşlar yıkıldım. Senin arkadaşın o. Aa, cesur kız. Az. Ama yanıma birisi geldi ve bana selamünaleyküm dedi. Ne haber? İyidir. Aha evet. Yeni birisini bağladık. Bana fake mi attı anlamadım ki. Ne? Lan ne yapıyorsun kız? Lan ne oluyor? Beni takip et dedi ve onu takip ediyorum. Kızları takip etmek doğru bir şey mi bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar, 10-15 tane kız denedim. Hepsini görmediniz. 3-4 tanesini gördünüz. Belki de 2 tanesini de görmüş olabilirsiniz. Hiçbir şey işe yaramadı. Ve dedim ki umurumda değil, kendime bir kanka bulacağım. Evet hadi bakalım, erkekler daha iyi. En azından onları mutlu etmem gerekmiyor. Yani onlara iltifat etmem gerekmiyor. Onlarla bir arkadaşlık bağı kurabilirsek kanka olabilirim. Selam yazacağım şuna bakın. Kalbi kırıkmış. Buna destek olmamız gerekiyor. Ve saçı da uzun yani. Farklılık olur, anladınız mı? <sighs> Evet arkadaşlar. Deniyorum. Bayağıdır denedim. Bir kız arkadaş bağlamaya çalıştım kendime oyunda. Ama olmadı hiçbiri. Ya sevgilisi vardı, ya bir erkek onu elimden aldı, ya da beni saçma salak dolandırıp sonra bir, yani dolandırıp derken Sanalika dünyasını komple dolandırdı ve gitti. Ve kanka edinmeye çalıştım kendime. Olmadı. Uzun saçlı birisi vardı ve bana cevap vermedi. Ondan sonra 3 kişiye daha gittim ve yine cevap vermedi. 3 saattir Sanalika oynadığımdan artık sıkıldım. Bana çok benzeyen birisi oturuyor birazcık uzağımda. Onun şu susma şeysi bitince onunla kanka olmak istiyorum. Umarım kankam olur. İnşallah kankam olur. Bu hayat, Sanalika hayatı kankasız geçilmez. Ama ne yapmışsa susturulmuş anlamadım. Bu sanırım çok kötü bir arkadaş. Çünkü belli buradan %2 arkadaşlık değeri var. Yanına gidip selam dersem acaba ne yapar? Hiçbir şey diyemez herhalde. Evet, konuşmasak da çok iyi anlaşıyoruz. Yeni kankam adı neymiş? John Wick. Ve çok kötü bir dislike ve like oranı var. O yüzden sanırım hiçbir zaman arkadaşım olmayacak. Buna gidersem El Hamra Varni. Bu da çok kötü bir arkadaş. Ama umurumda değil de diyorum ben artık ya. İntihar edeceğim.
Bir Sanalika serüvenimizin sonuna geldik arkadaşlar. Arkadaşımız veya sevgilimiz olmadı. Ortaya gittim, SV aranır dedim. Bir kıza gittim, iltifat ettim. Bir oğlan aldı elimden. Sanırım kankasıydı ama çok da umurumda değil. Bir kız geldi yanıma ve bana dedi ki selam. Ben de ona selam dedim. Takip et dedi, takip ettim. Tüm Sanalika dünyasını gezdikten sonra bir şey demeden kaldı. Ve ben de oradan uzaklaştım. Dedim ki kendime bir erkek kanka bulmalıyım. Onu da yap. Aslında bir tane var ama benimle konuşmuyor. Yüksek ihtimalle susturulmuş ama onu kankam olarak bildim. John Wick. Dur lan bir daha kız.